Çiftçi bitmiştir. Mazot 8,5 lira. Ne çizecek bu adam? Ne ekecek? Gübre 400 lira torbası. Ne ekip ne biçecek bu? Bu lafından olmuyor. Ne diyecek bu adamlar yani? Çiftçiye bakıyor. Daha aldı mı çiftçi? Desteklerini almadı. Kuraklık parası vereceklerdi. Geri çektiler. Niye vermiyorlar?
Para yok.
Parayı az yiyecekler. Sağda solda harcamayacaklar. Çiftçinin hakkını verecek. Daha ne diyeyim ben? Çiftçi bitmiş halde. Yani kimse ekin ekemez. Yani buğday arpa ekemez. Arpanın kilosu 5000 lira. Tohumluk alacak. Alakine de senden 2200 liraya alacak. Kaç alacak?
Ekipman eksikliği yüksek. Sadece traktör mevcut. Çeşitleri çok. Galeriyi andırdı bana. Bana galeriyi andırdı fuardan ziyade. Bu kadar.
Çok iyi bulmadım.
Neden?
İyi, çiftçinin mahsulü para etmiyor ki. Çiftçinin mahsulü para etmiyor. Alamıyor, alım gücü yok. Ne yapsın? Yapacak bir şey yok. Hayırlısı.
Yaydın köyünden geldim, Çorum merkeze bağlı. Geçen seneki şeyler yok. Canlılık yok. Vatandaşta alım gücü kalmadı mahsul para etmediğinden. Malzeme de çok pahalanmış. Her sorduğumuz hiçbir şey satamadık diyorlar. Herkes yakınıyor yani.
Tarım fuarı şu anda normal. Hoşuma gitti bayağı. İyi bir üretim var. Çeşit çok. Traktör olsun, efendim diğer gıda maddeleri olsun bayağı bir teşekküllü yani.
Güzel. İlgi de güzel. Görünüm de güzel. Allah devletimize, milletimize zarar vermesin. Hayırlı olsun Çorum halkına.
İyi bulduk. Ben Yozgat'ın Aydıncık'tan geliyorum. Çok güzel. Memnunum yani, çok güzel şeyler var.
Güzel bir fuar olmuş. Herkes yararlanıyor. Yapanlardan Allah razı olsun.
Güzel. Güzel.
Nereden geliyorsunuz?
Çankırı'dan geldik. Çankırı'dan geldik. Makinaları alımına baktık. Öyle.
Çiftçisiniz değil mi?
Çiftçiyiz tabii, çiftçi. Büyük çiftçi.
Fuar bu sene her seneki gibi canlı değil. Vatandaşın alım gücü yok. Traktör herkes yenilemek istiyor ama varıyorsun fiyatlar uçmuş. Mark dolar fazla gittiği için çiftçinin de zaten mahsulü para etmiyor. Bu çiftçi nasıl traktörünü değiştirsin? Değiştirme şansı yok.
Elinde olanla idare etme yoluna gidiyor. Başka çaresi de yok zaten. Ürünlerimizi para ettirmiyorlar. Yani dertleşirsek şimdi <laughs> dert çok. Söylersek ama her şeyi söyleyemiyoruz. Değil mi? Dertlerimiz çok.
Fuar güzel. Paran varsa, malzeme alırsan. Biz Mecitözü'nün Söğüt Yolu köyünden geldik. De traktörlere baktık. İyi, güzel parası olana.
Çiftçilik iyi bir şey. Ama hayat kaymış. Tamam mı?
Çiftçi bitti, bitti. Nerede hayat kaymış?
Bitti yani, hayat kaymış yani.
400 lira gübrenin torbası 400 lira.
Bayattan geliyorum ben. Mazot 8,5 olmuş.
He.
Nasıl çiftçi iyi olacak?
Neyle yakacak çiftçi anca laf yapıyorlar. Boş konuşuyorlar bunlar.
E? Hani alan nerede?
Fazla yok.
Gücün mü yetiyor? Alamıyor ki hani. Yapıyorduk ama vermiyorlar. Kuru kuruya pazarlık yapıyorum.
He. Hep boş dolanıyor. Kimsenin traktör aldığı yok buralarda.
Vallahi kimseye yapmıyor, vermiyor.
Çiftçi birazcık bari yerde geziyor. Gübreden, mazottan şikayetimiz çok ama traktöre de hep merak ediyor güzelliğine, tazeliğine, sıfırlığına. Gene de alım gücümüz azsa da alıyor, çoğusa gene alıyoruz. Başka ne soruyorsunuz? Ben onu sorun sorun söyleyeyim.
Osmancık'tan geliyoruz. Fuarda eksiklik var. Her seneki yıllara bakarak fuar düşük. Vatandaş geziyor. Pek bir alış gücü yok vatandaşta şu an. Girdiler pahalı, çıktılar ucuz. O yüzden çiftçi zaten perişan aldı yani. Çiftçinin yapabileceği bir şey yok. Bir alım gücü yok çiftçinin. Fuarın durumu böyle. Bundan ibaret. Ani Hollandları gezdik. Bütün serileri gezdik. Alamadık traktör. Çünkü fiyatlar uçuk. Mazot ona keza, gübre ona keza almış başını gidiyor aşağıdan yukarı. Yani çiftçinin hali perişan. Yapacak hiçbir şey yok şu an.
Gezdik, baktık. Yani faydalandık, bilgi alıyoruz. Yani ileriki yıllarda belki traktörümüzü değiştireceğiz. O yönde bilgi sahibi oldum.
Çiftçinin zaten ne durumda olduğu belli. Girdiler çuvaldı, sattığımız azaldı. Girdiler 3 misli arttı, sattığımız 2 misli. Geçen sene biz pirici 4000 liraya verdik, bu sene 3800 liraya düşürdüler. Daha ne yapacağım bunu? Daha bunun içinden çıkılacak bir hal kalmadı. Heh.
Köylüye gelince sattığı da ucuz. Aldığı pahalı, mazot pahalı. Girdiler iki katına, üç katına çıktı. Yani söyleyeceğimiz bu, daha neler söylesek dolu yani. Çiftçinin içi dolu. Ama hangi birini anlatalım?
Yok Allah'a şükür, çok güzel. Çok güzel de yapmışlar. Çok güzel de <laughs> donamışlar. Böyle. Beğendim.
Nereden geliyordunuz?
Osmancık Pelitçi Köyü.
Buraya tanıtıma geldik işte. Traktörlere baktık, araçlara baktık. Güzel yani, çok güzel. Çok hoşumuza gitti. Paramız olsa hepsinden bir yerden alacağız.
Pahalı mı fiyatları?
Fiyatları normal, iyi. Pahalı değil.
Parası olana, <laughs> parası olana bedava.
Parası olana iyi yani, çok güzel.
Mesela şehrimizin tanıtılması, yani yerli ürünlerin tanıtılması çok güzel bir şey yani. Bu da yani şehre bir marka katacak yani. Ama yani Çorum kendi ürettiği şeyler olması lazım yani.
Tarım fuarını çok güzel buldum. Her şey çok güzel. Havanın da güzel olması daha bir başka. Fiyatlar da güzel yani. Çok güzel.
Nereden geldiniz, çiftçi mi?
Ben çiftçiyim. Mecdözü Elvan Çelebi'den geldim.
Çok, çok güzel. Parası olan için her şey güzel.
Pahalı biraz değil mi?
Pahalı. Çok pahalı hem de. Yetişemem mümkün.
Para edecek, biz de alacağız.
Evet.
Çiftçinin işi böyle.
Gübre fiyatları aldığı yürüdü. Soğanlar hep elimizde kaldı. Bu sene işlerimiz çok kötü. Gübre fiyatları, soğan fiyatları, kuraklık, her şey aldı yürüdü.
Arkadaşları da daha öncelerden de tanıyoruz. Çevremizdeki insanları. Hepsinden de çok memnunuz. İşimiz de oldu. Traktör değiştirecektik. Onu da yaptık şükür.
Fuarı gezmek için geldik. Bakıyoruz şöyle işte. Bir alışveriş yaptığımız yok. Sadece geziyoruz.
Nasıl buldunuz fuarı?
Şimdi şu hal durumda bir durum bilmiyorum yani. Siz de görüyorsunuz. Durumda öyle pek farklı, iç açıcı bir şey yok.
İyi yani ama şartlar elveriş vermediği için biraz sıkıntı oluyor. Ortalık kuraklık gidiyor. Ortalığın durumundan bahsediyorum işte.
Gübre olmuş 400 lira, mazot olmuş 800 lira. En ufak bir motor, 400 milyon. Bunu 5'e böldüm mü 50-60 50-60 hangi babayı ödeyecek? Bir bakın şöyle, hiçbir motor satılıyor mu?
Kimse de alım gücü kalmadı.
Bitti, bitti, bitti. Şu motora bak, şu motora. 800 milyar. Hangi çiftçi ödeyecek bunu?
Çiftçilik yapıyoruz. Eşim emekli olunca köye gittik. Belki hani vatana bir katkıda bulunuruz diye. Birkaç sene iyiydi, güzeldi ama şu 3-5 sene arası bitti. Çiftçi bitti. Boğaza kadar borç. Bittik yani, almaya geldik. Traktörleri değiştirelim dedik ama güç yetmiyor. Almış başını uçmuş. Bu çiftçiye ne yapıyorsa yapsın inşallah devlet. Bitti, bitik.
Tarım fuarı geçen yıllara nazaran çok düşük. Katılım da zayıf. Çiftçi zaten perişan. Buğday, arpa yok mahsul. Sağ olsun devletimiz de ithali getiriyor, gümrüğü sıfırlıyor. Türk çiftçisi ne olursa olsun diyor. Yani böyle giderse herhalde oylar da ithal edecek Allah nasip ederse.
Biz bu devlete her şeyimizi verdik, hala da veriyoruz. Ne için biliyor musun? Başka alternatifi olmadığı için. Sanmasın ki benim partim daha iyi olduğu için veriyor sanmasın yani. Bugün bir üre gübresi 600 milyon olmuş, 500 milyon olmuş yani. Bir kilo buğday kaç para olmuş? Seneye nasıl ekecek? Geçen sene ektiğini kaldırdı. Çiftçinin çadırını açan yok. Doğru söylüyor arkadaş. Ben çeltik ekicisiyim. Geçen sene 4200'e verdiğimiz bu sene 4 lira. Alan da yok. Yani bu millet böyle bir şeyi konuşuyor diyor ki ha bu CHP'li, yok şu partili, yok HDP'li. Alakası yok. Konuşturmuyorlar bile insanı. Ama bu devletin bu halka, bu millete, özellikle bu köylüye sahip çıkması şart. Birkaç defa dersini verdi. Bak bu millet dersini verdi. Belediye seçimlerinde olsun, yöresel seçimlerde olsun dersini verdi. Ama başımızdaki iktidar dursun, iktidarsız kalmayalım diye iktidarda tuttu. Yalnız yerin dibine geçirmesi çok basit. Vermeyi verdi mi benim gibi düşünen 1000 tane, milyon tane insan var. Bu iş biter.